Türkiye'de boşanma davalarında eşine az rastlanan bir sonuç Diyarbakır'dan çıktı. Mahkeme evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanma kararı alan çiftten N.K.'nin kocası F.K.'ye 3000 TL yoksulluk nafakası ödemesine hükmetti. Davada her iki tarafın avukatı kararı Bölge Adliye Mahkemesi'ne taşıdı.
Müvekkil aleyhine açılan bir boşanma davası söz konusuydu. Müvekkilimizin bizimle iletişime geçmesi neticesinde dava dilekçesi, davacının açmış olduğu dava dilekçesi, yoksulluk nafakası talebimiz söz konusu oldu. Yerel mahkemede 2 yıl boyunca yargılama sürdü. Yakın zamanda dosyamız karara çıktı. Kanunda yoksulluk nafakası için aranan koşulları müvekkil sağladığından lehine süresiz bir şekilde yoksulluk nafakasına hükmedildi. Bunun gerekçesi de müvekkilin yani tarafmış olduğu evlilik ikinci evlilikti. İlk evliliğinden de 2 çocuğu mevcuttu. Davacı kadın bunu bilerek müvekkilin yapmış, yani yapacağı evliliğin ikinci evlilik olduğunu bilerek müvekkile bu birlikteliğe imza attı. Şöyle ki yaklaşık 2 yıl önce Diyarbakır 1. Aile Mahkemesi nezdinde kadın eş tarafından açılmış olan evlilik birliğinin temelden sarsılmasına dayalı boşanma davasında tarafımızca karşı dava açılarak boşanma talep edilmiş ve bunun beraberinde yoksulluk nafakası ve maddi manevi tazminat taleplerimiz hasıl olmuştur. Yaklaşık 2 yıl süren yargılamada yerel mahkeme dosyayı yakın zamanda karara bağladı. Kararda tarafları eşit kusurlu sayarak her iki tarafın da boşanma davasının kabulüne karar verdi ve bu boşanma davasının kabulüyle birlikte erkek eşe az sonra açıklayacağımız üzere gerekçeleriyle birlikte yoksulluk nafakasına hükmetti. Burada önemli olan husus Türk Medeni Kanunu'nun 175. maddesinde düzenlenen yoksulluk nafakasının koşulları müvekkil yönüyle subut bulduğundan yerel mahkeme müvekkil lehine nafakaya karar verdi. Hükmedilen bu nafaka süresiz bir nafaka olup aylık 3000 TL şeklindedir. Burada kanunda şöyle izah edilmektedir. Daha ağır kusurlu olmamak koşuluyla kadın erkek fark etmeksizin nafakaya karar verilebilir. Burada aslında boşanma davasının açılmasıyla birlikte tarafların sosyal ve ekonomik durumları dosya kapsamına alındı ve burada müvekkilimizin düzenli bir geliri olmadığı sabit olduğundan kadın eş tarafından müvekkilimize nafakaya hükmedildi. Burada aslında eşit kusurlu durumu önem arz ediyor. Burada kadına kusur olarak yüklenen hususu izah edecek olursak aslında bizim müvekkilimizin ikinci evliliği söz konusu bu durumda. Müvekkilimizin ilk evliliğinden de 2 çocuğu mevcut. Aslında kadın eş bu durumu bilerek müvekkille evlilik birliğine imza atmış. Ancak şurada şöyle bir durum söz konusu. Müvekkil Daha önce evlilik yapıp iki çocuğu olan müvekkilimizin bu ilk evliliğinden olan iki çocuğunu benimseyememiş, sürekli onlara hakaret etmiş, sinkaflı küfürler savurarak adeta evlilik birliğini çekilmez kılmıştır. Burada aslında ciddi önem arz eden durum budur. Burada dediğim gibi kadına kusur olarak atfedilen husus budur. Burada çocukların durumu tanık beyanlarıyla, keza yine dosya kapsamına alınmış diğer delillerle de sabittir. Verilen aslında nafaka kararını doğru buluyoruz. Çünkü kanunda burada kadın erkek koşulu aramıyor. Ve burada aylık düzenli bir gelirin olmaması, boşanmayla birlikte yoksulluğa düşecek olması yeterli bir sebeptir. Ancak gerek tarafımızca gerek de kadın vekili tarafından dosya Bölge Adliye Mahkemesi'ne taşınmıştır. Oradan çıkacak değerlendirme de bizler için önem arz etmektedir. Biz burada eşit kusur durumunun hata barındırdığı kanaatindeyiz. Bunun sebebi ise burada ilk evlilikten olan çocukların ciddi psikolojik şiddete maruz kalması, birçok kez hakaretleri bizzat duymak suretiyle gelişimlerinin olumsuz etkilenmesi aslında ciddi bir durumdur. Aslında burada kadına ağır kusur, müvekkile ise daha az kusur tesviriyle dosya sonuçlandırılabilirdi.